Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar şehir tanıtıyordum az önce. Ona devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle burada köpeklerimiz var arkadaşlar. Önceki videoda söylemeyi unuttum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Burada böyle burada bu burada bu var. Burada da böyle şeyler var. Arkadaşlar markette zaten böyle A101 şuraya da yazdım. A101 yazdım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ben sana az önce özür dilemek için geldim. Yanlış yapmışım. Yanlışlıkla basmışım arkadaşlar bitire. Ondan kapattım video arkadaşlar. Önceki videoda, bu videoda kanala abone olmayı, bu videoda, önceki videoda like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.